Resmi olarak dünyanın en büyük penisi 20. yüzyılın başlarında Dr. Robert Dickinson tarafından ölçülüp kaydedilmiştir. Rekora göre penisin boyu 34 cm ve çevresel kalınlığı ise 16 cm'dir. Penisin büyüklüğü kadar şaşılacak bir şey daha var ki şu an yaşayan ve dünyanın en büyük penisine sahip olan Johan Falcon'un da penis uzunluğu 34 cm'dir. Johan Falcon'un ölçüleri özel bir televizyon programı için özel olarak alınmış ve kaydedilmiştir. Dünyanın en doğurgan annesi Rusya'da 1707-1782 yıllarında yaşayan Valentina'dır. Valentina toplam 69 bebek doğurmuştur. Ancak bebeklerinin doğum ve ölüm tarihleri tam olarak bilinmemektedir. 1725-1765 yılları arasında 16 sefer ikiz, 7 sefer üçüz, 4 sefer ise dördüz doğurmuş ve toplamda 27 doğum gerçekleştirmiştir. Masanobu Sato adında bir adam San Francisco'da Cinsellik ve Kültür Merkezi'nde rekor denemesinde 9 saat 58 dakika süren mastürbasyon ile önceki yıl 9 saat 33 dakika ile kendisine ait olan rekoru geliştirdi. Yapılan organizasyonun amacının AIDS ve cinsel yolla bulaşan hastalıklara karşı korunmaya dikkat çekmek olduğu açıklandı. Gangbang'i Türkçe'ye nasıl çevirebilirim bilemedim. Bizim dilimizde böyle bir kelime yok. İyi ki de yok. Sanırım temelinde bir kadının birden çok erkekle birlikte olmasını anlatıyor gangbang. Rekor, Amerikalı porno yıldızı Lisa Sparxxx'a aittir. Sparxxx tek bir günde 919 erkekle birlikte olarak rekoru ele geçirmiştir. Rekor, 2004 yılında Polonya'da 3. Dünya Gang Bang Şampiyonası'nda kırılmıştır. 2002 yılında 646, 2003 yılında 759 olan erkek sayısını Sparxxx 919'a taşımış ve rekora adını yazdırmıştır. Dünyanın en geniş vajinası bir İskoç devi olan ve 1846 yılında doğup 1888 yılında henüz 42 yaşında hayatını kaybeden Anna Swan'a aittir. Unutulmamalıdır ki anormal denilebilecek vücut ölçüleri bu rekora sahip olmasında önemli bir etkiye sahipti. Anna Swan normal boyutlarda doğmuş ancak çocukluk döneminde anormal ve durdurulamaz bir hızla gelişmiştir. Sonunda daha 19 yaşındayken boyu 233 santimetreyi bulmuştur.
Dünyanın en güçlü vajinasına sahip olan 42 yaşındaki Tatiana ile tanışın. Hayır hayır, yanlış duymadınız. Tatiana'nın kırdığı rekor bu. Tatiana 14 kilogram ağırlığındaki bir cismi vajinasıyla kaldırarak Guinness Rekorlar kitabına girdi. Tatiana çocuk sahibi olduktan sonra kaslarında inanılmaz bir zayıflama olduğunu, bu konuda kitaplar okuduğunu ve rekoru kırabilmek için 5 yıl kas çalışması yaptığını söyledi. Japonlar 250 kadın ve 250 erkeğin aynı anda aynı mekanda birlikte olmasıyla dünyanın en kalabalık grup seks rekorunu kırdı ve tarihe geçti. Rekor, profesyonel kamera, fotoğraf ve diğer profesyonel kayıt araçlarıyla kayıt altına alınmıştır. Çiftlerin tüm hareketleri senkronize bir şekilde yapması ise ilginç bir görüntüyü ortaya koymuştur. Grup seks etiketine rağmen katılımcı 250 çiftin yapılan tüm sağlık testlerinden temiz bir şekilde geçmesi oldukça ilginç karşılanmıştır. Horst Schultz, dünyanın en uzun mesafeli sperm çıkışını sağlamış ve dünya üzerinde görülmemiş bir rekora imza atmıştır. Rekor 571 santimdir. Yine Schultz, spermlerini 436 santim yüksekliğe ulaştırarak bu alanda da rekor kırmıştır. Schultz'un spermlerinin saatte 68 km hızla ilerlediği ölçülmüştür. 20 çocuk babası olan Hindistanlı çiftçi Nanu Ram, 21. çocuğunu 90 yaşına girdiği ilk günlerde kucağına aldı. Nanu Ram, kısa bir zaman önce de 4. karısıyla evlendi ve 100 yaşına kadar çocuk sahibi olmak istediğini söyledi. Seks işçiliği dünyanın en eski mesleklerinden birisidir. Tayvan'ın başkenti Taipei'de polis yaptığı bir operasyonla 82 yaşında Büyükanne Takma isimli bir hayat kadınını yakalamıştır. Büyükanne dünya tarihinin en yaşlı hayat kadını olarak tarihe geçmiştir. Bunun gibi videoları anında izlemek için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.